Herkese merhaba arkadaşlar.
Shall be defended with blood.
Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dungeon Hunter 6 mobil RPG oyununa karşınızdayım. Yalnız bir dakika. Sesleri kapattık. Uzun zaman sonra dedim bir hesaba giriş yapayım. Ne olmuş ne bitmiş bir görelim. Belki yeni bir çar açarız. Esar tamam bunu ver. Çık şuradan. Enerjimiz dolu. Normal. Kaç tane var? 52 tane mi var? Şunları açak da bitsin gitsin bari. Aha. SSR geldi. Bu kimmiş lan? Teğmenlere bakacağım şimdi. Şu ödüllerimizi alalım. Bayağı oldu ya girmeyeli. Takılar makılar ne durumda hiç bilmiyorum valla. Tamam depoyu çek. Bu depoyu da çek. Şunları bir alalım. Lan ödülümüzü ver sonra hallederiz. Aldı. Ha. Tamam bunlara birazdan bakarız.
Peri gelmiş, peri. Perileri bulmak lazım. Yeni gelen şeylere de bakalım. Ne gelmiş, ne gitmiş. Sıralama ayrıcalığımızı alalım. Şuradan enerjimizi alalım. Dükkanla işimiz yok. Bunu sonra açarız. Maliyeti yok ha. Bir tane daha var mı? No, yok. Kanatlar gelmiş. Bizim teğmenler böyle gözükmüyordu ama. Hah. Vay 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 vay. En son Derpi'yi yükseltmiştim. Öyle kalmıştı. Bunları da yükseltiriz geriye. İstemez. Kaçtı benim bu şamanın leveli? 62'ymiş. Şunları yerleştirek de. Ekipmanlar ne durumdaymış? Üreteceğimiz bir şey ne var? Allah Allah, bunu üretebiliyor muyum ben şimdi? Kanatla işimiz yok. Şunu alak. Sonra gideriz. Dur, şu an bir çözümlemeye çalışmamız lazım değil mi? Ne olmuş? Ne bitmiş? Kim ölmüş? Kim kalmış? SP'ler, MSP'ler gelmiş. Abi şunlara bak ya. Neler neler gelmiş oyuna.
Oyun gerçekten çok güzel bir hal almış. Kitabımızı etkinleştirelim. Şu BP'ye vereceğiz. Tamamdır. Lan oyundan nasıl atıyorsun beni ya? Telefon da tabi alışık değil bu kadar seri olmaya. Sonra deneriz, dur. Dur bir dur, ortalığı karıştırma dur. En son bunları kesiyorduk. Bir kesmeydin de ondan sonra bir bakın bakalım üzerimizde ne var ne yok. Hı. Benim üzerimdekiler kaç? Bak depomda varmış. Tamam, bunları kuşarak. Şurada bir takı var. Şu an bir şey üretemek dur. Hı.
Şimdi bunları depoya atalım. Şimdi üzerimiz iyi oldu. En azından SG de arttı. Kanada da yerleştirdik. Bayağı bir şey gelmiş oyuna. Güzel, keyifli. Şimdi evet, yapacaklarımızı yaptık. Özetimizi geçelim. Oyunumuza devam edeceğiz. Çünkü Dungeon Hunter'la ilgili bayağı güzel videolar paylaştım. İlk çıktığında buralardaydık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mobil RPG oyunlarda benim en çok sevdiğim, en çok beğendiğim ve görsel olarak en çok hoşuma giden oyunlardan biri Dungeon Hunter'dı. Gerçekten ne yalan söyleyeyim, teğmen efekti olsun, vuruş efekti olsun. Yani şu efektler bambaşka yani gerçekten. O yüzden ne yapacağız? Tekrardan anlatımlarımıza, paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Tabii ki de sizlerin desteğiyle birlikte bu yolu yürüyeceğiz arkadaşlar. Şu almadıklarımızı alalım. Tamam, onlar şu an lazım değil. İyice kurcalamam lazım. Şu da lazım değil. Şuradan bir 10 tane daha açalım. Onayladık. Ödülümüzü alalım. Mistik. Sen kal şimdi. 50 taneden çağırabiliyoruz mu? Tamam. Boss'u da kestik. Şimdi arkadaşlar. Dur şunu atlayak. Aha. Vallahi şey geldi ha. Delphi geldi. Şimdi temel özellikler, şunun seviyesini atlatayım da. Benim bunu gene arttırmam lazım. Kuvvetlendirme bölümünden bir tane istiyor. Bir tane de ha, onu basamak. Evet gençler, durum şu. Videolarımız devam edecek. Dungeon Hunter 6 oyununda tekrardan YouTube'da olacağım. Sizlerle beraber, siz değerli kardeşlerimle beraber. Kendinize çok çok iyi bakın. Yolumuza bakalım beraber. Görüşmek üzere. Mutlu yıllar, iyi seneler.